Guardia Turca'dan merhaba arkadaşlar. Gözünüz gönlünüz açılsın diye bu programı da böyle yanımda Garcia ile çekeyim dedim. Garcia biliyorsunuz İngiliz mastif. Hani şöyle bir cüsse görün, bir, yani yüz kiloluk köpek nasıl oluyor bir bakın diye. Şimdi arkadaşlar bu programda konumuz ev üreticiliği, yani home breeder. Home breeder'lar. Şimdi e, mühim olan, şimdi biz ülkede biliyorsunuz bu köpekçilikle ilgili, köpek sektörüyle ilgili etiğin, yani bu işin ahlakının önünü açmak için ciddi mücadele veriyoruz. Ben şahsen yıllardır bunun mücadelesini veren bir adamım. Şimdi burada kimi sorunları en geniş kitlelere tartıştırmak gerekiyor. Değil mi? En geniş kitleye tartıştıracağız ki insanlar tartışa tartışa doğruyu bulacaklar. Ben yani elimden geldiği kadar sektöre bila bedel karşılığı hiçbir çıkar beklemeden öncülük yapmaya çalıştım arkadaşlar. Yıllardır da bu böyledir. Çiftlik açacak arkadaşların önünü açtım, onlara bilgi verdim. Kendi rakiplerimi bile yetiştirdim, seminerler verdim. Her şey ahlaki olsun diye uğraştım. Ee, biliyorsunuz çok ciddi kurumlarla, üniversitelerle anlaşmalar yaparak bu kahyalık belgesi, üreticilik belgesi, pansiyonerlik belgesi ve şey için, eğitmenlik belgesi için. Bunların da hani mevcut piyasada sahtekarların yaptığı gibi gönder parayı biz sana belge verelim diye de, değil de belli bir eğitimden geçerek, ciddi bilgi alarak yapılmasını sağladık. Ve hala da devam ediyoruz. Bizim Ege Kinoloji Federasyonu biliyorsunuz gerek bu evde üreticilik yapanlar için, e, gerek çiftlik açacaklar için bu belgelerin hepsini, eğitmenlik de dahil olmak üzere bu belgelerin hepsini sınav karşılığı üniversitelerle ve ciddi devlet kurumlarıyla anlaşmalı olarak resmi olarak veriyor.
Bizim verdiğimiz belgelerin hepsi arkadaşlar çiftlik açarken ya da evde üretici belgesi alınırken e, bakanlığın kabul ettiği evraklardır. Yani şimdi size internetten para karşılığı A dört kağıt satanlar var geçersiz. Bunların peşine kapılmayın. Şimdi bu Köpek Irkları Konfederasyonu K İ K ile ilgili ben fikri ortaya attığımda e, ilk başta herkes aa ne güzel biz de varız falan demesine rağmen sonra ben işin ahlakını tartışmaya başlayınca Alp Tuncer de bunu seslendirip yaygınlaştırınca ne oldu arkadaşlar? Ee, bu işin ahlaksızlığını yapanlar, bu işi para için yapanlar, insanlara A dört kağıtları secere olarak satıp paralarını alanlar, e, bütün bu köpek camiasındaki işi hiçbir emek vermeden, üretime hiç katkı koymadan, ülkeye hiçbir faydası olmadan sadece kendi cebine para koymak için yapanlar rahatsız oldular. Müthiş rahatsız oldular. Ve e, provoke etmeye çalıştılar. Dediler ki bu insanlar e, evdeki üreticilere karşı sadece çiftlikçiler için konuşuyorlar. Halbuki biz sadece çiftlikçiler için konuşmadık. Bakın. Biz home breeder dediğimiz ev üreticileri dahil olmak üzere, çiftlikler de dahil olmak üzere bu işin devlet denetiminde devlet denetiminde vergilendirilmiş olarak yapılması gerektiğini, tüketicilerin yarın yarın köpek alanların haklarını arayabileceği bir sistemin gelişmesini söyledik. Konu buydu. O zamana kadar ya evde üretim yapmak için ne gerek var? Ee, bir de vergi mi ödeyeceksiniz? Boş verin, sallayın. Biz size federasyon olarak, dernek olarak bir belge veririz A dört kağıt. Siz bize yüz yetmiş beş lira verin. Gidin yapın diye insanları kandırıp yanan yanlış yöntemlere yönlendirenler. Ne oldu arkadaşlar? Dur oğlum. Ne oldu? Şimdi çıktılar. Yakında e, ev üreticiliğiyle ilgili projelerimizi açıklayacağız falan filan diye şey yapmaya başladılar. İşte hani ben size bazen espri yapıyorum ya. Böyle ben insanların kafasına vura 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 gerçekleri öğretirim, doğruları öğretirim. Ahlaki olanı da öğretirim. Şimdi bakın Türkiye'yi öyle bir noktaya getiriyoruz ki bu federasyonlar, dernekler, ahlaklı olmayanlar silinip gidecekler. Bakın neden? Çünkü biz artık işin ahlakını tartışmaya başladık. Ve sektöre işin ahlakını öğretmeye başladık. Sektör işin ahlakını öğrenince, insanlar işin ahlakını ve doğrusunu öğrenince ne olacak arkadaşlar? Bu ahlaksızlar zaten silinecekler.
İnsanları dolandırıyorlar. Ya var mı öyle bir şey? WhatsApp'tan resimleri atıyor adam. Ne attığı belli değil. Denetimi yok. İşte İngiliz mastif olunca böyle oluyor arkadaşlar. Tamam. Garcia. Garcia. WhatsApp'tan gönder resmi, biz sana secere gönderelim. E WhatsApp'tan gönderdiği resimdeki köpeklerin de ya, yavrular buluyor. Resimleri gönder. E onlara da biz çıkart. Kardeşim üretim izni nerede? O WhatsApp'tan gördüğün resimlerde köpeklerde epilepsi mi var? Kalça çıkığı mı var? Ne var? Neye göre secere veriyorsun? Daha önce kayıt olmayan köpeğe sen nasıl A secere satıyorsun ya? Ha? Niye parayı aldın veriyorsun? Kağıt parçası değil mi? İşte bakın, sahtekarlık, dolandırıcılık bu boyutta arkadaşlar. Hem de rakamlar büyük değil. sekiz on milyon liraları toplamış bu adamlar. Benim gibi birilerinin de çıkıp insanlara etiği tartıştırması lazım. Ahlakı tartıştırması lazım. Şimdi bizden korkuyorlar. Niye korkuyorlar? E kardeşim Guardia Turca Cem Çelik zaten adam paraya ihtiyacı yok. Cebinden parayı harcayarak yapıyor bu işi. Gerekirse bu iş için de para harcar. E Alp Tuncer, e onun da paraya ihtiyacı yok. O da para harcayarak yapıyor bu işi. Para kazanmak için değil. Ve bu adamlar işin ahlakını diretiyorlar. E tabi yani o zaman ne olacak? Ahlaksızlar ahlaklı olmak zorunda kalacaklar. Ya da silinip gidecekler. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi gelelim evde üretici olmak isteyen arkadaşların yapması gerekenler, dolandırılmamaları için anlatıyorum bakın. Bu hani biz şuyuz buyuz size belge veririz diye çıkanlar sizi dolandırmasınlar diye konuşuyorum. Bir, arkadaşlar, İl Tarım Müdürlüğü'ne müracaat edeceksiniz. İl Tarım Müdürlüğü'nün <coughs> köpek üretiminde kullanacak damızlıklarla ilgili bazı standartları var. Padok standartları, yaşam alanı standartları var. Onları yerine getireceksiniz. Onları yerine getireceksiniz. Onları hazırlayacaksınız. İki, belediyelerin dönem dönem düzenlediği seminerler var ya da bizim Ege Kinoloji Federasyonu gibi e, düzenli olarak seminerler düzenleniyor ve bu seminerler sonucunda sınavlar yapılıyor. E, bu sınavlardan alacağınız üretici belgeleri var arkadaşlar. O üretici belgesini alacaksınız. O üretici belgesi ve Tarım Bakanlığı'nın şartlarıyla beraber evde üretim iznini İl Tarım Müdürlüklerinden alabilirsiniz. Peki iş bitti mi? Hayır, bitmiyor. Vergi dairesine kayıt açtıracaksınız. Evde iş yapanlara yönelik kayıt açıyorlar arkadaşlar. Size gider makbuzu Ee, ve gider makbuzu kesme ve para tahsil etme makbuzları veriyorlar. Sattığınız köpeklerde de bunların makbuzlarını kesip vergilerini ödeyeceksiniz. Şimdi adam yazmış yorum. Diyor ki ben yurt dışından köpek getirdim. Bir tane de Türkiye'den aldım. Evde üretiyorum. Bunları da satıyorum.
Günaydın.
Benim köpeklerimin benim köpeklerimin şeyi de var diyor. Ee, secereleri de var diyor. Şimdi diyor Cem Çelik demiş ki diyor ben bunları satınca haram yiyorum. Tabii haram yiyorsun. Sen şerefsizsin yani. Sen vergi kaçırıyorsun kardeşim. Sen şerefsizsin yani. Bak bu kadar net. Bilmem anlatabildim mi yani. Gideceksin evde köpek üretenlere yönelik vergi dairesinde gider makbuzu pusulası açtıracaksın. Sattığın köpeğe de fatura keseceksin. Ha bu sizin için niye olacak? İyi olacak. Orada gider makbuzlarınız da var. Aldığınız mamaları, veteriner masraflarınızı da faturalandırıp gelirinizden düşeceksiniz. Gelir verginizden düşeceksiniz. Yavaş yavaş bu ülke hak ettiği yere gelecek. Bu ülkede Amerika gibi, Avrupa ülkeleri gibi kinolojinin geliştiği, işin disiplinli ve ahlaklı olduğu ciddi bir ülke haline dönüşecek. Şimdi biz üreticiye, evde üreticiye falan karşı değiliz. Hiçbir zaman da karşı olmadık. Home breeder'lara, ev üreticilerine. Federasyonumuzda bunlara yer de var. Derneklerimizde de bunlara yer var. Ancak bizim federasyon, Ege Kinoloji Federasyonu biraz disiplinli bir federasyondur biliyorsunuz. Önümüzdeki bir yıl içinde arkadaşlar biz bütün sektöre bu işin etiğini, ahlakını, kuralını öğreteceğiz. O yüzden ee, ahlaklı olanlar ayakta kalacak. Ahlaksızların hepsini de piyasadan sileceğiz yani ben bunu net söylüyorum. Bu sektörü biz hizaya sokacağız. Yani sektörde yalancı, dolandırıcı, sahtekar, insanlar para gönderiyorlar, kapara gönderiyorlar, adamlara ulaşamıyorlar, vaat edilen köpekleri alamıyorlar. Adam kangal parası çıkartıyor, yerine sokak köpeği geliyor. Adam işte podul resmine para ödemiş, yerine başka köpek gelmiş. Bunların hepsini engelleyeceğiz. Artı evde üreticilik yapan arkadaşlar için söylüyorum. Bakın yeni yasa zaten çok ciddi ve cezalar çok ağır. Bu işlemleri yerine getirmezseniz şu an o yani ufak tefek para kazandığınızı sanarsınız. En son bir uygulamaya denk gelirsiniz konuyla alakalı. Bir Tarım Bakanlığı'nın operasyonuna denk gelirsiniz ya da polis operasyonuna denk gelirsiniz. Ödeyeceğiniz cezalar hayatınız boyunca kazanacağınız paralardan daha büyük arkadaşlar.
Biraz kanunu da inceleyin. Yarın herkes bize bu konuda teşekkür edecek, şükran duyacak. Diyecekler ki sizin sayenizde biz iş yapmayı öğrendik, yasal iş yapmayı öğrendik, yasallaştık. Düzgün iş yapıyoruz diyecekler. Yani home breeder denen şey, bakın bugün Amerika'da gitseniz, Avrupa'ya da gitseniz home breeder'lara baktığınızda hepsinin vergi kaydı da vardır, üretici izin belgesi de vardır. Öyle ya ben kafama göre köpek üretiyorum, satıyorum falan yok öyle. Hiçbir devlette böyle bir şey yok. Yani bakın sokak hayvanlarından tutun ırk hayvanlarına kadar bu ülkenin artık medeniyet seviyesine çıkması gerekiyor. Yani siz çok mu memnunsunuz bu üçüncü, beşinci dünya ülkeleri statüsünde iş yapmaktan? Ne gerek var? Doğru mu? Arkadaşlar bu Köpek Irkları Konfederasyon kuruluş tartışmalarını iyi takip edin. İçinde yer alıp yer almayanlara iyi bakın. Yer almayanların hangi ahlaksızlıklardan dolayı buradan kaçtığına bir bakın. Biz tartışa tartışa en doğruları bularak gideceğiz ve çözüm üreteceğiz. Bu arada evde üretici olmak isteyenler için dediğim gibi gerekli belgelerden sadece bir tanesini biz verebiliyoruz. Üretici belgesini biz veriyoruz. Bir Tarım Bakanlığı'ndan alacağınız belge var. Bir de vergi dairesinden alacağınız belge var. Ege Kinoloji Federasyonu'na ulaşabilirler bizim çiftlik üzerinden. Bize ulaşabilirsiniz. Bize ulaştığınızda çiftlik açacaklar için söylüyorum. Kahyalık, eğitmenlik, üreticilik ve pansiyonerlik belgelerini alabilirsiniz. Home breeder'lar için konuşuyorum. Üreticilik belgelerini bizden alabilirsiniz arkadaşlar. Pansiyon açmak isteyenler pansiyonerliği de alabilirler. Bize de ulaşabilirler. Resmi ve ahlaklı iş yapmak isteyen herkesi bekleriz. Yani resmi işlemlere karşı ahlaksız olanlarla ilgili de bizim zaten işimiz yok. Onlar da bize ulaşmasınlar. Guardia Turca'dan sevgilerle görüşmek üzere arkadaşlar. Garcia benim canımı çıkarttı bu arada. Video bitene kadar kanter içinde kaldım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.